Gölgede Kalan Gerçek. Küçük bir köyde herkesin güvenini kazanan Ali adında bir adam yaşardı. Ali, güler yüzlü, yardımsever ve her zaman doğruyu söylediği düşünülen biri olarak tanınırdı. Köyde ne zaman bir sorun çıksa herkes Ali'nin fikrine başvururdu. O da her zaman sakin bir ses tonuyla konuşur, herkesi tatmin eden çözümler sunardı. Bir gün köyün ortasındaki çeşmenin başında köylüler suyun azaldığını fark etti. Günlerdir süren kuraklık köyün tek su kaynağını tehdit ediyordu. Köy halkı sorunu çözmek üzere Ali'ye danıştı. Ali her zamanki gibi kendinden emin bir tavırla konuştu. "Endişelenmeyin, bir hal eder, buluruz çaresini" dedi. "Dağın eteklerindeki eski kuyunun hala su verdiğini duydum. Eğer oraya bir ekip gönderirsek köyün su ihtiyacını karşılayabiliriz." Köylüler bu sözlere inanıp hemen harekete geçti. Ama birkaç kişi dağın eteklerindeki kuyunun yıllar önce kuruduğunu hatırlıyordu. Bu durumu Ali'ye söylediklerinde Ali biraz mahcup oldu ama inatla savunmaya da geçti. "Bir arkadaşım söyledi" dedi. "Yanlış bilgi vermem mümkün değil." Köylüler yine de şüphelenmişti. Ali'nin önerdiği yere gittiklerinde kuyunun tamamen kurumuş olduğunu gördüler. Bunun üzerine köye dönüp Ali ile yüzleştiler. "Bize neden yalan söyledin?" diye sordular. Ali ilk başta yalanını inkar etmeye çalıştı. "Yanıldım sadece" dedi. Ama köylülerin ısrarıyla gerçeği itiraf etmek zorunda kaldı. "Su sorununu hemen çözemeyeceğimi biliyorum" dedi. "Ama sizi umutlandırmak istedim. Eğer umudunuz olursa sorunlara daha güçlü dayanabilirsiniz diye düşündüm." Köylüler Ali'nin sözleri karşısında sessizleşti. Bazıları onu anlamış gibi başını sallarken diğerleri öfkeyle sırtını döndü. O günden sonra Ali'nin köydeki itibarı değişti. Yaşanan bu olaydan sonra artık insanlar ona danışmadan önce iki kez düşünüyordu. Ali gölgesine çekilmişti. Kendi yalanının sonuçlarıyla yüzleşiyordu. Çünkü anlamıştı ki yalanlar her zaman kötü niyetle söylenmese bile bir gün mutlaka gerçeğin gölgesinde kalırdı.